Kuzey Irak'ta hastalığına tanı konulamayan 2,5 yaşındaki Sercan, Diyarbakır'da şifa buldu. Kuzey Irak'ta, safra yollarında doğuştan büyük bir kist bulunan ve götürüldüğü hastanelerde hastalığına teşhis konulamayan 2,5 yaşındaki Sercan Tunç isimli kız çocuğu, getirildiği Diyarbakır Dicle Üniversitesi Hastanesi'nde şifa buldu. Dicle Üniversitesi Hastanesi Çocuk Cerrahisi Uzmanı Profesör Doktor Mehmet Hanifi Okur, 2,5 yaşındaki Sercan Tunç'u muayene etti. Ameliyatla yeni bir safra yolu yapılan çocuk, sağlığına kavuştu. Hastanın Kuzey Irak'tan geldiğini ve doğduğu günden bugüne kadar götürüldüğü birçok hastanede hastalığına teşhis konulamadığını belirten Dicle Üniversitesi Hastanesi Çocuk Cerrahisi Uzmanı Profesör Doktor Mehmet Hanifi Okur, hastamız Kuzey Irak'ta bayağı bir dolaşmış. Bu yaşa gelene kadar bu hastalığın tanısını almış ama dolaşmış. Herhangi bir şey yapamamışlar. Sonra Şırnak'a falan gelmiş. Batman'a gitmiş, Mardin'e gitmiş, diğer illere gitmiş. Sıkıntı tanı konulamaması olmuş. Sonra bize geldiler. Biz tanısını koyduk. Safra yollarında çok geniş bir kisti vardı, onu çıkardık. Yeni bir safra yolu yaptık. Çok şükür durumları şu an iyi. Bugün taburcu edeceğiz. İnşallah bir sıkıntı olmazsa iyi olacak, dedi. Biraz daha geç kalınsaydı farklı hastalıklara neden olacaktı. Tanıda geç kalınmış olsaydı ileride başka hastalıklara neden olacağını aktaran Profesör Doktor Okur, geç kalınsa şöyle bir özellik olabilir, ileride kardiser gelişebiliyor bu tür hastalarda. O yüzden dikkat etmek gerekiyor ve ameliyatı yaparken de dikkat etmek gerekiyor. Takipte mutlaka doktora gidip göstermek gerekiyor, ne olur ne olmaz diye. Mutlaka bunların ameliyatının olması gerekiyor, diye konuştu. Koronavirüsten korkup çocuklarınızı ihmal etmeyin. Koronavirüs nedeniyle bu tür hastalıkları olup da hastaneye gitmekte çekinen vatandaşları ve ebeveynleri uyaran Profesör Doktor Okur, eğer bir şey varsa, bu işler biraz kar zarar durumu. Yani mesela anne baba aşılıysa ve maskeye, mesafeye dikkat ediyorsa, hijyenine dikkat ediyorsa o zaman hiçbir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Öbür türlü hastaları göz ardı ederek hastalıkları varsa bunları önemsemeyerek çok geç dönemde gelirlerse daha ciddi zararlar görebilir hastalarımız. O yüzden en ufak bir şüpheleri varsa mutlaka bir şekilde bir üst merkeze ulaşmaları gerekiyor.
Basit bir ultrasonla deneyimli ellerde, sonra ileri tetkiklerle tanısı konabiliyor. Tabii ki donanımlı merkezlerde, deneyimli ekiplerin olduğu yerlerde bu ameliyatla rahatlıkla yapılabiliyor, şeklinde konuştu. Birçok yeri dolaştığını fakat çocuğunun tedavisi için hiçbir şey yapılmadığını aktaran ve çocuğunun Türkiye'de iyileştiği için çok sevindiğini ifade eden anne Aysel Tunç ise Profesör Doktor Mehmet Hanifi Okur ve ekibi ile Dicle Üniversitesi Hastanesi'nde görevli tüm sağlık çalışanlarına teşekkür etti.